Adam çok yaşamış, görmüş geçirmiş, sevmiş, atmış masanın orta yerine yüreğini. Ahan da burada demiş. Özüm, sözüm, yüreğim. Kadın ise ne söz, ne öz, ne de yürek bilirmiş. Kadın çok büyük kumarbazmış. Ama hiç kazanamamış. Öyle ya, yürek, yürek kumar değil ki herkesle oynanan. Aşkın, sevdanın yürek işi olduğunu bilememiş. Her tene, her ruha atmış bir zar. Ya tutarsa diye. Şimdi nerede mi? Ne mi yapıyor? Adı çıkmış yüksek kaldırımlarda çok iyi kumarbaz diye. Allah selamet versin. Adam da açmış hayat heybesini, attım içine kahpe bir tecrübe daha diyerek varmış gitmiş yoluna. Eyvallah.